Süper Lig'e 3'te 3 yaparak başlayan Galatasaray'da moraller yerinde olurken gündem gelecek transferler ve Barış Alper Yılmaz. Sarı Kırmızılılara dair son gelişmeleri Milliyet Gazetesi muhabiri Nevzat Dindar aktardı. Nevzat Dindar'ın açıklamaları şu şekilde: Galatasaray çok iyi başladı. Okan Buruk yönetiminde en iyi başlangıç diyebiliriz. Bunun genel sebebi Kemerburgaz'da iyi hazırlık diyebiliriz ve takım mutlu. Diğer Okan Buruk dönemlerine oranla en iyi başlangıç, Barış Alper'in durumu %50'ye 50. Taraflar adımlar atıyor. Açıklamalar satılmayacağı yönünde. Dünkü antrenmana çıkması önemi ama Barış kalacak, Galatasaray satmayacak demek için erken, hala ortada Barış'ın beklentileri var ve bu konuda kararlı gözüküyor. Galatasaray'ın menajerine tepkisi var, kalması %50'ye 50, bu konuda belirsizlik devam ediyor. O %50 ne kazandırır, takımda kalırsa eski Barış'ı izleyebilir miyiz ya da başka problemler olur mu, bunları iyi düşünmek lazım. Barış kalıyor ifadesi çok iyimser olur, hala sorun çözülmüş değil. Galatasaray'ın beklentisi 50 artı 10 milyon, Barış'a da 10 milyon dolar civarında maaş. Barış değerlendirmek istiyor. Galatasaray maaşına zam yapsa da yapılacak yüksek bir zam ileride satışı açısından problem olabilir. Dünkü haberler kalma yönünde de olsa da gitme ihtimali daha yüksek bana göre. Aldığım bilgiler bu yönde, Singo için 30 milyonluk paket, Singo için Monaco ile anlaşıldı. 30 milyon euroluk paket. Benim bildiğim 7.5 ve 22.5 şeklinde bir formül. Artı 5 milyon bonuslar içeren paketlerle anlaşma. 4 sene içerisinde 7. 5 peşin, kalan 22.5 ise 4 sene içerisinde bir anlaşma. Bir sonraki satıştan da %10 olacak. 40'lardan bu noktaya gelindi, oyuncu tarafı ile görüşmeler devam ediyor. Bir ara maaş beklentisi 7 civarıydı, Galatasaray bu işi bonuslarla 5 ila 5. 5 bandına çekmeye çalışıyor. Singo henüz tamam değil ve Okan Hoca çok istiyor. Akanji'de ise kulüp ile yapılan anlaşma var, 15 milyon sterlin. Akanji henüz tamam demiş değil, 7,5 ila 8'den aşağı gelmesi zor, Galatasaray'ın vereceği rakam gibi gözükmüyor. İki oyuncundan biri transfer edilecek, Donnarumma imza attığı an Ederson gelir. Donnarumma, City'ye imza attığı anda Ederson gelecek ama Galatasaray sadece Ederson'a bağlı şekilde hareket etmiyor.
Diğer takımların da yapacağı transferler önemli. Donnarumma transferi olmazsa Ederson satılmayacak, bu bilinerek hareket ediliyor. Oyuncuların tercihlerine göre domino etkisi olabilecek bir dönemdeyiz. Cuesta'nın piyasası var, Cuesta'nın bir piyasası var, Rusya'ya transferi iptal olduğu yönünde bir haber gelmedi. Ancak transferde ıslak imza olmadan her şey mümkün. Moskova olmasa bile Vasco da Gama'ya gider. Sürprizler olabilir, sürprizler olabilir. Sürprizin 2002 sonrası doğumlular olabileceğini düşünüyorum. Jelert ve Yusuf'tan çıkılacak, orta saha transferi gündemde değildi, bir orta saha transferi bu kontenjanda kullanılacak. Genç isimler konusunda yapacağınız tercihler çok önemli. Alternatif olabilecek, derinlik yaratacak transferlere bakılıyor. Barış giderse kanat transferi yapılacak, olası Barış ayrılığında sağlam kanat transferi söz konusu. Zaniolo'da ibre kalacak yönünde ama Barış Alper giderse kanat transferi yapılacak.